Parasızlıkta gittiğinde para var ne bir şey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Gençler size dansçı lazım. Oynayacaksınız mı?
Abi ne diyorsun Allah aşkına? Zaten para yok. Pul yok. Bir de dans mı edeceğiz bedava?
Oynayın be.
Ya abi git Allah aşkına. Şurada iki muhabbet edeceğiz yani ağzına sıçtın ha.
Ya bir git.
Güzel olur bak, eğlence. Oynatacağım sizi.
Allah manyak mıdır nedir? Nereden bu?
Kapat ya.
Bizim gibi bayram paşaları oynatmaz ya.
Para vereceğim bak. Git lan! Para vereceğim.
Ne parası vereceğim?
Gel oğlum.
Sende ne parası? Tipe baksana sende para mı?
Para çıkamam, paranı Allah bende.
Al!
Oynayın.
Git kahpeler.
Oynayın lan. Ben de oynayacağım. Hop.
Ay ay!
Oynayın lan! <laughs>
Daha bitmedi var da.
Abi nasıl oynuyorsun abi?
Yapıştıracağım dur. Kalk.
<laughs> Kalkamıyorum ver. Ne kadar kaldı abi?
Lan lan.
Yeter mi bu kadar? Gel bana para ver abi.
İki dakika.
Para yapıştıracağım değil. Değil değil.
Para ver.
Buradan para var mı?
Oh! Oynarken bu adamda çok para var. Gani gani.
Her yerden para yok ya lan.
Abi parayı nereden buldun ya?
Bak her tarafından para.
Nerede oynayacağız abi başka? Ben akşam gelsen.
Yeter bu kadar be. Tamam.
Oh!
Eğlendirdiniz beni.
Bunu al abi, çok makula geçmiş bana verdin ha.
Al abi.
Allah razı olsun.
Neyse. Daha sonra başka şeyler de isteyeceğim.
Tamam böyle paşalı olduğumuzda. Arada böyle bir...
Biz oynarız arada, para var abi.
Daha sonra başka şeyler de isteyeceğim. Yaparsınız herhalde. Daha fazla veriyorum.
Para bağlı abi. Paraya bağlı abi.
Paraları toplayalım gel.
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Ben de
Parayı ver lan! Koçum. Parayı ver lan!
Ya.
Kü, kü.
Tamam bitti.